Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim ben. Bu sıranın sonuna geldim. 2 sıra düz ördüm. 2 sıra düzümü ördüm. Sıranın sonuna geldim. Bakın ip burada. Buradan şimdi başlıyorum örneğin artırmalarını yapmaya. Hem örneği kuruyorum burada hem de artırmayı yapıyorum. Bir ördüm düz. 2, 3 tane düz ördüm. Gizli artırma yapıyoruz. Şöyle doluyorum. Bir tane ilmek atıyorum sağdaki şişime. Yine 3 tane düz örüyorum. 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane şöyle ilmek attım. 1, 2, 3 düz. Bakın şöyle getiriyorum. Bir kere çeviriyorum elimde. Buraya atıyorum ilmeğimi. Bu attığım ilmekleri ters olarak öreceğim bir dahaki sırada. Bunlar örneğin aralarındaki şu terslerimizi oluşturacak. Her örnekte ilk iki defa her örneğin yapımından sonraki sırada bir tane artış yapacağız. Daha sonra bu iki örnekte bir, iki örnekte bir olacak. 6 kez artırma yapacağız. İlk şeyde başlangıçta her örneğin bitiminde bir kere artırma yapıyoruz. Yani örneği yaptık. 3 sıra öreceğiz. Şimdi bu artırmalardan sonra bir tane artırdım burada. 3 tane düz ördüm. Bu 3 düzü ördüm. Sıra sonuna geldim. Döndüm döndüm geldim. Burada sıra sonuna geldim. Bir dahaki sırada hiç artırma yapmadan sadece düzleri düz, bu artırdığım ilmekleri de ters örerek 3 düz 1 ters, 3 düz 1 ters örerek 3 sıra öreceğiz. 3. sıradan sonra geldik, bitti 3 sıra buraya. Buradan örneği kurarak yapacağız. Kahve çekirdeği örneğini yapacağız. Ondan sonraki sırada tekrar 3 düzden sonra Bir tersimizin önünden bir kere daha artırma yapacağız. Yani 3 düz 2 ters, 3 düz 2 ters olarak devam edeceğiz. Bu şekilde 3 örneği de birer kere artırarak yani 3 düz 3 ters hale getireceğiz. 3 örneğin sonunda 3 düz 3 ters olarak öreceğiz. Ondan sonraki örneklerde 2 örnekte bir artırma yapıyoruz. Yani 2 örneği yapacağız. 2 örnekten sonra artırma yapacağız. Şimdi burada örneği kurarken de ben tekrar size göstereceğim. Buradaki sayımız şu anda 127 ilmekle başladık. 126'ya düşürdük. Bunu bir tane kapattık çünkü ilmek düşürme yaptık. Burada ek yerini belli etmiyoruz hiç. Bakın ekleme yeri burada. Belli olmuyor. İlmek düşürme ile kapatıyoruz. Misinalı şişte yuvarlakta örmek için. Toplamda 42 tane örneğim var burada benim. 42 örneğin ayırmalara geldiğimde burada 22 santim olduğunda kol altından diğer kol altına kadar ön ve arka bedende 12 tane örnek ayırmışım. 9'ar tane de kollara ayırmışım. 9 tane örneğim var kolda. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 örnek kolda ve tersleri de kollara ayırıyorum. Buradan 3 tane ilmek atıyorum kol altına. 3 bu tarafa, 3 de bu tarafa. Kol altına 6 tane ilmek atıyorum. Ayırdıktan sonra kol altını ayırdım. 22 santim oldu burası. 9 örneği ayırdım kol için. 9 da buradan ayırdım. 12'şer örnekte arka ve öne ayırdım. Buradaki 6 tane tersimizin şurada kol altında gelen 6 tane, en son 6 ters oluyor ya, bu 6 tersin 3'ünü buraya veriyorum, 3'ünü buraya veriyorum terslerin. Daha sonra 3'er tane de buralara ilave ediyorum, ilmek atıyorum artırmak için kol altına. Yani toplamda 6 6 oluyor burası. Kol altından bir küçücük bir genişletme yapıyoruz şu kol altını rahatlatmak için. Kolu buradan istediğiniz uzunluğa gelene kadar kol altında dikiş yaptım ben. Bir sıra fazla örüp örneği 4 sırada mecburen kolda düz örüldüğü için şişte git gel yapıyoruz. Git gel yaptığımızdan dolayı bir sıra fazla örmek zorunda kalıyoruz örneği. Git gel git gel 4 sıra oluyor.
5. sırada örneği yapıp ondan sonra geçiyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane örnek yapmışım. 5. örneğin sonunda bitirmişim. Kol uzunluğu isteyenin kendi zevkine göre ayarlanabilir. Ben bu kadar uzun yaptım. Şöyle hafif dirseğe geliyor kol uzunluğu. Hani siz daha kısa yapmak isterseniz bunu iki örnekte de bitirebilirsiniz. Daha uzun yapabilirsiniz. Daha uzun yaparsanız inin aşağıya kadar 10 örnekte bitirin. Bu artık sizin kendinize kalmış bir şey. Sonra buradan da bedeni aldık ya 3 tane tersle. Buna da 3 tane bu taraf için, 3 tane bu taraf için şişte tek parça haline getirip örerken 6 tane ilmek de bu araya atıyoruz. Çünkü dikerken burada da 6 tane olmuştu. 3 buraya 3 buraya attık. Dolayısıyla 6 ilmeğimiz fazla vardı. Bedeni de birleştirirken beden arasına 6 tane ilmek atıyoruz. Yani 6 ilmek burada, 6 ilmek de burada, 12 tane ilmeğimiz oluyor. Bedende genişletme yapıyoruz. Kolda yaptığımız gibi. Şuranın kolda giyince rahatlığını sağlamak için bakın şöyle yuvarlak bir dönüş oluyor. Kol altı rahat oluyor bu şekilde yaparsak. Örneği kurduktan sonra da kaç tane örneğimiz var toplam? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 örnekte ben ayırmayı yapmışım. 12 örnekten sonra. Dediğim gibi bu sizin 38-40 bedene uygun. Siz de 12 örnekte bunu bitirebilirsiniz. Yok ben biraz hani omuzluyum, ben biraz daha topluyum derseniz 12 değil de 13'te 14'te bunu kol ayrımını yapabilirsiniz. Bu sizin artık kendi beden ölçünüze göre değişiklik gösterebilir. Daha sonra ayırdıktan sonra da altını düz olarak devam ediyoruz. İkinci videomuz için de örneği tekrar ben size anlatacağım.